Başlayabiliriz.
Ne diyeceğim?
<laughs> İşte ilk merhaba arkadaşlar.
Hadi. Tamam.
Bugün BİM'de aktüel ürünlerde aynen.
Şöyle göstereyim.
Başlayabiliriz.
Merhaba arkadaşlar. BİM'den aldığım...
Daha canlı. Böyle olmaz. Daha canlı, böyle etkili.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Hayır, böyle değil.
Merhaba arkadaşlar. BİM'den aldığımız bir tane tripodumuz var. Size onun kurulumu ve tanıtımını yapacağım. Şöyle göstereyim isterseniz öncelikle modeli. Şu şekilde bir tripodumuz. Sizlerle birlikte bunun kurulumunu yapacağım. Ben dayanamayıp biraz açtım. Bakmak için. Belki ters koymuş olabilirim. Hemen gösteriyorum.
İçerisinde neler var?
Şöyle bir tane galiba garanti belgesi ama hiç BİM'den garantili bir şey olmayacağını düşünüyorum. Şu şekilde ayağı var arkadaşlar. Ayak olarak kullanabiliyoruz.
Üç ayaklı.
Şu şekilde mandalı var arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir tane lambası var. Böyle arkasında pil var galiba. Pil yeri var. Böyle bu şekilde. Şu şekilde bir tane yedek parçası var telefonumuzu koyacağımız yer. Size hemen kurulumunu yapayım arkadaşlar.
Bir dakika. Bana telefon.
Nereden başlayayım?
Evet, şimdi kurulum yapacağım.
Arkadaşlar şimdi kurulumunu yapıyorum. Şöyle ayaklarımızı kullanmak istediğimiz takdirde şu şekilde kurulumu böyle oluyor arkadaşlar. Böyle döndürmeli zaten. Sıkıyorsunuz, şu şekilde bırakıyorsunuz arkadaşlar. Lambayı da şu şekilde takıyorsunuz. Şöyle küçük bir yeri var. Böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle nasıl çalışıyor bir bakayım. Çalışmıyor. Pili mi yok acaba? Evet, pil koymamış. Yani buna pil niye eklememiş?
<laughs>
Ben şimdi buna yedek pil almadım arkadaşlar.
Üç ayaklı.
Sadece size kurulumunu göstereyim bari. Bu şekilde kırmadan. Şöyle bir kurulumu var. Aynı uzaylıya benziyor arkadaşlar. Bu şekilde kullanmak istemediğiniz takdirde arkadaşlar şu ayağı çıkartıp şu şekilde bilgisayarınıza takabileceğiniz mandalı da var arkadaşlar.
<laughs>
Bilgisayarınıza oturup lamba olarak da kullanabilirsiniz. Televizyon ya da bir şey izlemek isterseniz, film izlemek isterseniz de bunu buradan takıp izleyebiliyorsunuz.
Kutunun üzerini gösterebilir misin? Nasıl kullanacaklarını görsün.
Şöyle şu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim.
Evet.
Parçaları bu şekilde ama pilsiz.
Pilsiz.
Bir pil alıp tekrar sizinle iletişime geçeceğim. <laughs> Birazdan tekrar eklerim bunu da. Evet arkadaşlar, pillerimi de getirdim. Hemen kurulumunu yapayım size. Aklınızda kalmasın.
<laughs>
Takamıyorum ama takacağım inşallah. Şöyle kumanda pilleri oluyor. O şekilde söyleyebilirseniz alırsınız. Bir ters bir düz olarak takıyorsunuz.
Şöyle arkadaşlar. Şu arkasını da takalım.
Evet, şimdi sizin için bir kontrol yapalım.
Şöyle arkadaşlar şu şekilde kurulumu, ışığı bu şekilde 3 moddan oluşuyor.
Çalışıyor mu?
Şöyle en yükseğe kadar çıkıyor.
Ha, çok iyi.
Şöyle göstereyim.
Çok iyi.
Şöyle bir de sensörü var arkadaşlar. Böyle yanıp sönüyor. Bir yerde kaldıysanız sensör olarak kullanabilirsiniz.
Gayet güzelmiş.
Güzel. Bu şekilde. Böyle parçalar arkadaşlar. Arkadaşlar fiyatı da zaten 150 TL bir şeydi. Yani çok güzel bir şey bence. Kullanım amacı da güzel. Ben iş yerinde kullanmayı düşünüyorum. Sizler de kendiniz alabilirsiniz.
Evet.
İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar unutmadan onu da söyleyeyim. Videomu buraya kadar beni takip etmeyi ve videolarıma yorum atmayı lütfen unutmayın. İyi günler.